Selamünaleyküm. El-haccu eşhurun ma'lumat. Femen farada fihinnel hac. Fela refese ve la fusuka ve la cidale fil hac. Yef'alu min hayri ya'lemhumullah. Ve in tezevvedu fe enne hayre zâdi takva. Vettegûni ya ulil elbâb. Okunmasıyla ibaret olan alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bu mübarek Kabe-i Muazzama'nın değerini ve onunla beraber yapılan hiccin bereketini aktarırken bu haccın temeline koymuş olduğu üç temel mesajı da bizlere apaçık ortaya koyuyordu. Ve men ferada fihinnel hac felâ rafese ve lâ fusuka ve lâ cidâle fil hac. Hacda refes, fusuk ve cidal yoktur diyordu. Bunlar varsa hac ve umre olmaz diyordu. Hac ve umre kulluk provasının kısa bir göstergesi değil midir? Aynı o nispette işte biz de burada tavaf alanındayken aslında aynı zamanda bu üç temel yasağa bağlı, ona riakat ederek yaşanacak bir hayatın provasını yaparız. Binlerce insan buradadır ama refese dikkat eder. Binlerce insan buradadır ama fusuga dikkat eder. Binlerce insan buradadır ama cidale dikkat eder. Ne demektir bunlar? Her türlü helal dışı gerçekleştirilecek şehvetli ilişkiler, her türlü insana, hayvana ve bitkiye dahi zarar vermeyecek bir hayat tarzı ve büyük ve küçük günahların hepsinden, fıskın, fücurun hepsinden uzak durmak. İşte tavafın bize öğrettiği temel mesajlardan, hac ve umrenin bize bıraktığı temel kaidelerden birisi budur. Selam olsun refesle, fusukla ve cidalle olan mücadelesini, büyük cihat olan nefsiyle yapmış olduğu mücadeleyi burada tavaf alanına katılarak nefsini tezkiye edenlere. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. İşte bu alan ruhumuzu temizleme, Allah'ı anarak Allah ile arınma meydanımızdır. Öyleyse buraya gelip burada nurlanmak yetmez. Buraya gelip burada hac olmak yetmez. Burada hemhal olup burayı memleketimize götürmemiz gerekir.